Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni hediyem geldi. Açacağız evet onu. Şimdi açtık ilk olarak. Yani evet. Kutuyu açtığımız zaman içinde ne olduğunu görebilmem için dur açma görebilmem için şuradan açmamız lazım ama önce açmadan önce abone olun ve like atın. Like atın hadi. Abone oldunuz mu? Ve like attınız mı? İkisini de yaptıysanız açıyorum. Açtım. Aha. Yeni bir şey çıktı. Galiba bana bir... Oha lan. Woohoo! Astra geldi. Woohoo! Arkadaşlar, tarz böyle oyuncak videosu çekmem için like atın ve abone olun. Koçum Astra, hadi seni de çıkaralım. Yumbot hali geldi. Astra gelmiş lan bana. Oha lan. Tarz böyle videolar çekmem için, kutu açılım için like atın ve abone olun. Nasıl bir Astra? Arkadaşlar ben böyle Astra'yı sevdim ve onu sipariş etmişler ailem. Anne bıçak getirir misin? İzleyen arkadaşlarımız için uçaktan robota dönüşür dedi. İzleyenler arkadaşlarımıza şey yapalım. Arkadaşlar şöyle bir harika kanatlarda Astra bir uzay yolculuğu. Sal. Sen tut. Böyle tarz Astra'yı tanıtmam için böyle like atın. Like atarsanız çok sevinirim. Aha! Arkadaşlar düştü. Ve hemen şunu tutabileyim. Heh. Arkadaşlar. Şunu hemen şey yaptık. Evet açıldı. Arkadaşlar Astra'yı şöyle direkt dönüştürmem lazım da nasıl oldu?
Açalım. Lan şurası nasıl açılacak? Aha, açıldı. Hadi kaçayım, açılın, açılın. Evet, açılın. Tarz böyle. Tarzı böyle videolar. Oyuncak tanıtmam veya bir şey yapmam için Efe ile şey arkadaşlar, tarz böyle oyuncak tanıtımı yapmam için Toy Fans veya birkaç YouTuber'lar gibi öyle videolar çekebilmem için çabuk like atın ve abone olun. Arkadaşlar, tarzı böyle. Oyuncak videosu çeker veya şey yapabilmem için öyle arkadaşlar, tam oyuncak tanıtım yapmam için veya oynayabilmem için Toy Fans gibi abone olun bana da. Abone olursanız ben de size olabilirim. Dur arkadaş, şey. Aa, şişeyi açmayı unutmuşum. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi robota dönüştü. Öpüyorum, hadi bay bay.